Merhaba sevgili boğalar. İkili ilişkilerinizin gözünüzdeki önemlerinin artacağı bir gün geçirme ihtimaliniz var. Aşk ilişkinizde kontrolü karşınızdaki kişiye bırakın. Uyum sağlayıp kendinizi akışa bırakırsanız gününüzün oldukça renkleneceğini göreceksiniz. Bugün 13 Şubat 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne huzursuz ve meraklı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Venüs ve Merkür'le sert açılar yapacak. Kişisel isteklerimizi aşırı önemsememiz, dik başlı, inatçı tavırlar ilişkilerimizi zora sokabilir. Karşımızdaki kişilerin de düşüncelerini önemseyip gerektiğinde esnek davranabilmeliyiz. Aksi halde günlük işlerde bazı engellerle karşılaşmamız mümkün. Öğleden sonra 13.36'da Ay Boğa burcuna geçecek. Günün geri kalan bölümünde huzur ve güven ihtiyacımız, kişisel zevkler, rahat ve konfora yönelik beklentilerimiz artmaya başlayabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.